Ecdat yadigarı vatanımıza saldıranlara haddini bildirmek için, devlet için, vatan için, millet için, teninde canı, kalbinde imanı, dizinde dermanı olan herkes bugün öğle vakti meydanda toplansın.
İnsandılar. Anadolu insanıydılar.
Özgürlük vazgeçilmez, vatan bölünmez. Bugün rahat döşekleriniz, korkusuz uykularınız varsa ve güneş her gün yeni, yeni bir umutla doğuyorsa ufuktan ve çocuklarımızın yüzüne utanmadan bakabiliyorsak eğer ve gece korkulu nefeslerle bölünmüyorsa uykumuz, bedeli Çanakkale'de kanla ödendiği için.
Asker!